Ve Euro iki bin yirmi dört elemelerinde A milli takım kendi sahasında Eskişehir'de Ermenistan'la bir bir berabere kaldı. İnanılmaz bir avantajı elimizin tersiyle ittik diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birine, sonra hemen saha içine geçelim. Ermenistan'dan net bir beş dört bir. beş savunmanın önünde Ivu, Spertsiyan, solda Zelaryan, sağda Biçakçıyan ve en önde Ranos görev yaptılar. Diğer tarafta Stefan Kuntz'tan ise net bir dört üç üç. Dörtlü savunmanın önünde İsmail, Hakan, Orkun'la beraber. Solda Kerem, sağda Cengiz ve en önde Barış Alper Yılmaz görev yaptılar. Şimdi abi Stefan Kuntz göreve geldiğinden beri yani Türkiye sınırları içerisinde herhalde en başarılı olmasını isteyenlerden biri benim. Kısa ve orta vade içinde önce bizi Uluslar Ligi'nde C Ligi'nden B Ligi'ne çıkarmayı, ardından iyi bir Avrupa Şampiyonası önelemesi geçirip bize güzel de bir turnuva yaşatmasını çok istiyordum. Euro iki bin yirmi dörtte özellikle. Yani sonrası Dünya Kupası için bakılabilir. Zaten orada başarılı olursa devam ederdi Dünya Kupası'na. Bunlar ayrı. Ama önce Euro iki bin yirmi dört var abi. Çünkü Stefan Kuntz'un milli takımı bizi sahanın içinde tutuyordu. Ben sırf yerli teknik direktörlerin sadece acaba bugün basın toplantısında ne diyecek ya, hocayı bir dinlemek lazım diye merak edilen teknik direktörlerin değil, muhabirlerin tesislerde gezip fotoğraflar, Instagram storyleri çekme rekorları kırdığı, devamlı her kadronun, içeride olan her olayın, her soyunma odası antrenman bilgisinin dışarıya erkenden sızdırıldığı, menajerlerin, yani hem gurbetçiler hem içerideki yerlilerin devamlı kendi futbolcularını en azından kadroya aldıralım, biraz süre alsın, oynasın falan diye oralarda, o tesislerde gezdiğini, yani bu yerlicilik, bu alaturkalıktan nefret ettiğim için abi devamlı Kuntz'un başarılı olmasını ya da görevde kalmasını istedim. Ama bugün bize devamlı saha içini konuşturtan Stefan Kuntz o kadar rezil bir saha içi performansı gösterdi ki teknik, taktik, oyuncu değişiklikleri, maça başlangıç, diziliş, temel oyun planı, abi A'dan Z'ye kadar, hani X'ler, W'lar falan dahil her şey hatalı. İnanılır gibi değil ya. Bu kadar kötü bir taktik, teknik açıdan bir milli takım yakın tarihte izlememiş olabiliriz yani. Şimdi bir kere ilk on bir seçimiyle ilgili şunu çok net söylemek lazım. Ermenistan'la berabere kalamazsın abi bu arada. O öyle bir şey yok yani. Eskişehir'de gelmiş seyirci doldurmuş orayı, çok da iyi atmosfer. Ve İstanbul maçları gibi olmuyor yani. Anadolu'nun belli yerlerinde hakikaten iyi doluyor stat. Eskişehir'de onlardan biri abi. Müthiş bir atmosfer. Kazanacaksın abi. Doğru planı, doğru oyuncu grubunu, doğru dizilişi, doğru başlangıç planını, başka bir oyun planı, A planı, B, hiçbiri beni ilgilendirmiyor. Bu maç kazanılacak yani. Bütün bunlardan bağımsız. Evet, saha içine gelelim abi. Şimdi ilk on birde Cenk. Beşiktaş'la sezon başından beri hem sağ bek hem de Masuaku'nun olmayışında esas son iki maçta sol bek olarak gayet de iyi idare eden bir Onur Bulut var. Elimizde bek yok diyor ya Stefan Kuntz. Oraya Onur Bulut'u koyabilirsin.
Artı daha da saçması bence çok net, yani rakip Ermenistan zaten gelmeyecek. Ermenistan kapanacak. Sert, çok sert temaslı bir oyun oynayacaklar. Belliydi zaten. Ardından topu kapınca da Zelaryan ve Spertsyan'la beraber topu kullanmaya çalışacaklar. Yani biraz ayağımıza tutalım, Türkiye'yi üstümüze çekip arkaya adam kaçıralım fikri vardı. Bu kadar yani. Tamamen bu. Ve iki beki de aktif kullandılar. Zaten Tiknizyan'da, Daşyan'da biraz daha agresif bek kalıyor bu yapıya göre. Hücuma çıkıyorlar yani. Burada Abdülkerim Bardakçı bir. Nasıl ilk on birde olmaz? Ve abi Abdülkerim Bardakçı sol bek çok rahat oynardı. Olacak iş değil Abdülkerim'in şu sezon başı performansından sonra on birde olmaması. Avrupalı bütün milli takımlara şunu çok net söylemek lazım. Avrupa'daki. Arabistan'a giden, Arabistan projesine dahil olan oyuncularınızı milli takıma çağırmayın. Oynatmayın abi. Futbolu parayla yok etmek isteyenlere fırsat vermeyeceksiniz kardeşim. Bugün Merih Demiral'ı kadroya çağır ama oynatma abi. Merih'in ne işi var abi ilk on birde? Sezon başında ne oynadı ki Merih yani? Antrenman yaptı sadece. Sadece antrenman yaptı. Abdülkerim yedi sekiz tane maça çıktı. Şampiyonlar Ligi elemesi, lig. Çağ, yani Çağlar'la Merih'in toplamından daha formda şu an Abdülkerim Bardakçı. İnanılmaz bir karar bu. Şu bile istifayı aldırır yani. Korkunç. Onur'un sol bekte son iki maç Masuaku'nun yerine idare eden, bak idare eden Onur'un oynamaması inanılmaz. Yani Cenk'in, Merih'in menajerlerine falan bakmak lazım. Bu olmaz çünkü açıklanamıyor yani. Açıklanabilir değil abi. Ve diğer kulübedeki stoper de Ozan Kabak. Daha savunmadayım yani. Orta sahası var, ön tarafı var. Ondan sonra merkezde İsmail ya abi Fenerbahçe bütün kadroyu kurdu. Şu an Allah ne verdiyse altı numara arıyor ya. Kimin yerini arıyor altı numarayı abi? İsmail'in yerini arıyor. Zaten Hakan gibi artık daha derinde oynaması gereken oyun yapısı itibariyle. Inter'de de böyle oynuyor Hakan. Burada daha derinde kullanılması gereken Hakan varken, kulübede Salih Özcan varken, mesela İrfan sezona daha iyi başlamışken İrfan Can Kahveci, on birde İsmail ne abi? Sen rakip yarı sahada. Ya rakip zaten dokuzlu. Dokuzlu bekliyor rakip zaten. Bir de buraya İsmail'i koymak, Çağlar'ı, Merih'i yürüyecek hali olmayan koymak. Sol beke de Cenk'i koyuyorsun. Devamlı hücumdan eksiliyoruz abi biz. Arkadaki hiç kimsenin, Zeki de ofansif bek değil. Hücuma çıkıp bir şeyler üretebilecek bir oyuncu değil. E Barış Alper de pas oyununa yatkın asla bir oyuncu değil. Teknik değil, topu ayağında tutamıyor. Koşu oyuncusu arkaya kısılacak. Ama rakip zaten derinde karşılıyor. Buna rağmen o alan buldu, iki kere indi arkaya. Ki Kerem de attı o pası. Ama Icardi atınca gol oluyor abi. Cengiz atamıyor. Barış Alper atamıyor. Halil Dervişoğlu giriyor atamıyor yani. Hakan geliyor vurmuyor bile. Hakan'ın, Orkun'un şut pozisyonu bile yok yani.
Bu milli takımın zaten rakip Ermenistan'ken mümkün olduğu kadar pas, yani bu maça gerekirse Orkun Hakan merkeziyle bile başlanır. İsmail'in yerine Halil'le bari on bir ya da İrfan Can Kahveci'yle başla abi. Halil'le başla on birde. Halil en azından burada topu tutsun rakip yarı sahada. Zaten rakip yarı sahaya yığacaksın. Ha, biz rakip yarı sahaya oyunu yığamıyor muyuz? Devamlı sağdan soldan orta mı yapacağız? Direkt mi oynayacağız? Yani Cengiz'le Kerem aldığı her topu ileriye mi atacaklar? O zaman Bertuğ Barış çift santrfor oynar abi. Yani Bertuğ'la Barış oynar. dört dört iki oynarsın. O da bir seçenektir yani. Biz aldığımız her topu direkt bir şekilde rakip yarı sahaya doğru, rakip ceza sahasına doğru atıp sekenleri toplayacaksak veya o topların geçmesini bekleyeceksek, devamlı yüksek orta yapacaksak bekler orta yapamıyor. Kerem'le Cengiz bu servisi yapacaklarsa Barış tek. Orkun'la Hakan girmiyorlar buraya. O zaman Barış'sa bu da Bertuğ olur abi. En azından dönene basıp biraz rahatsız ederler. Temas sağlarlar. Barış'a bir yardımcı olur. Bertuğ golü de attı. Sadece gol atması önemli değil abi. İsyan etti gitti. Kaydı çift aldı abi. Ya bir çift alın kardeşim, maç gidiyor. Puan gidiyor. Belki şampiyona gidiyor yani. Sahada tepki gösteren oyuncu yok. Bu çok büyük problem yani. Stefan Kuntz iletişimi kötü bir hoca değil abi. Ama duygusal bağlılık, motivasyon anlamında bitmiş. Gerçekten yani. Bugün sadece o Bertuğ'un gördüğü sarı karttaki o agresif patlamayı, o kıvılcımı bir tek orada gördük. Bu kabul edilemez. Rakip Ermenistan. İnsan birazdan milli duygularla oynar yani. Oyuncuları da burada eleştirmek lazım. Siz bu kadar Ermenistan takımından da daha kötü değilsiniz ha. Burada kadroya sallıyoruz da. Ermenistan takımından da daha kötü kadro değilsiniz abi. Abartmayın yani. Cenk'in ıskaladığı top nedir? Ne yapayım abi Cenk Valencia'da, Zeki Roma'da oynuyorsa? Roma ve Valencia'da birçok başka bu seviye için yetersiz oyuncular da oynuyor. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. İkinci yarının hemen başında golü yiyoruz. Korkunç bir savunma hatası. Herkes yani önden başlıyorlar ıskaya. Cenk diyor ki en son durun beyler ben bayrak dikeceğim diyor. İnanılmaz bir pozisyon hatası. Gol oluyor. Ondan sonra üç hamle. Kuntz'un ben gidiyorum hamleleri bunlar. Bak Barış, İsmail Yüksek. Tamam, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci hamlesini çok beğendim. Makul yani doğrusu. Ardından abi Mert Müldür Zeki. Yani aksiyan taraf Cenk. Halil de girdi bu arada. Ya şu değişikliği nasıl yaptınız abi? Kenarda yardımcılar falan da mı uyarmıyor hoca? Ters taraftakini çıkardın hani alo falan. Kimse söylemedi mi abi? Ardından Ranos'la Bıçakçıyan çıktılar. Bu tarafta Serobyan ve Adamyan oyuna girdiler. Son hamlesi de Zelaryan yerine Biraz koydu Ermenistan'ın. Onlar tamamen plana sadık kaldılar. Ve çok çok düşük bir yetenek setine rağmen buradan puanı aldılar. Sonra Onur çıktı, Cenk girdi. Orada bir ıslık oldu falan. Olmadı, bir şeyler oldu. Son hamlede Kerem çıktı. Daha bu daha da rezalet. Kerem çıkıyor, Bertuğ giriyor. Abi tamam, Bertuğ giriyor. Kerem neden çıkıyor? Eğer oyuna Bertuğ giriyorsa Bertuğ'ya bir pozisyon hazırlanacak değil mi?
Şu bölgeden Bertuğ'un fiziksel hava hakimiyetini kullanabilmesi için yandan böyle iç taraftan top kesebilecek oyuncu kim? Takımda bir tane oyuncu vardı. Kerem değil mi? Kerem'i dışarı alıp Bertuğ'u içeri aldığı zaman ne oldu abi? Ne değişti yani? Ya Kerem duracak ki Bertuğ girdiğinde bir anlamı olsun ya. Yani Stefan Kuntz'un bugün yaptığı değişiklikler seksen beş milyonla bir dalga geçmektir. seksen beş milyonla dalga geçmektir yani. Komik de değil. Ve maç bir bir bitti abi. Bertuğ'un attığı gol. Çok da yani o oraları hırpalayacağı, beşli savunma o duvarı vura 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 bayağı bir yıpratıp orada onun oyunuydu bu. Onun oyunuydu bu yani. Başından beri onun oyunuydu. Başından beri bu kadar gömülecek olan takıma karşı, bu kadar gömülecek bir rakibe karşı zaten hem Bertuğ'un hem Barış'ın oynaması lazımdı. Biz teknik bir takım değiliz. Özellikle Ferdi yokken, Arda yokken, hoca Salih Özcan'ı tercih etmemişken, ne bileyim geriden topla gelebilecek Abdülkerim, Ozan Kabak da yok. Ekstran da yok yani. Beklerden de bir şey çıkmıyor. Kerem bir şeyler yapmaya çalışıyor. Barış atamıyor. Cengiz eh bir var bir yok. O zaman üretemiyorsun da zaten yani. Bu takım bir pas takımı olamaz. Ama bu takım bu takım illa bir pas takımı veya illa bir direkt oyun takımı olsun demiyorum abi. Ama ne oynuyorsan doğru kadroyu belirleyeceksin ve kusura bakma Stefan Kuntz hocam, başından beri benim en çok söylediğim şey abi. Yerli ve bu milli takım koltuğuna çok rahat oturacak hocalar boşta. Ve zaten çok büyük ihtimal bu Stefan Kuntz'un da son milli maçıydı diyebiliriz. Yani biz bu gruptan çıkarız muhtemelen. Bir hoca değişikliği olur. Sergen Yalçın boşta, Aykut Kocaman boşta, Ersun Yanal boşta, Fatih Terim tabii Fatih Hoca zaten bir numaralı aday olur muhtemelen. Emre Belözoğlu boşta, Abdullah Avcı boşta. Yani medyanın, yani medya gücü, lobi gücü en güçlü hocalar şu anda boştalar diyebiliriz. Bakalım nasıl bir süreç ilerleyecek. Ona da iyi bir bakmak lazım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.